Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynuyoruz. Evet, tatil oldu ve bunun sebebiyle ben bunu kullanarak video çekeyim dedim. İyi yapmışım değil mi? Bayağıdır oynayamıyordum. Bayağıdır daha doğrusu video çekmiyordum. Onda da PUBG oynayayım dedim. Tek kişilikte oynayacağım. Hadi bakalım başlayalım. Ha bu arada gençler, sakın dışarı çıkmayın. Dışarı çıkarsanız korona olursunuz. <laughs> Ben normalde bir haftalık tatilde Ege'ye gidip orada video falan çekecektim. Ama işte koronadan dolayı dışarı çıkamadım. Ondan dolayı da size FIFA videosu ya da başka bir video atamayacağım bu aralar. Korona aşağı koronanın ta yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. <laughs> Neyse. Sakın korona olmayın. Kendinize çok dikkat edin. Özellikle ellerinizi çok sıkı, çok temiz yıkayın. Ben de biraz grip oldum galiba. Şimdi aşağı yazar. Hashtag Ozan korona oldu. Ana bunlar ne la? Neyse biz her zamanki yerimize atlayalım. Daha yeni uyandım ve size video çekiyorum. Çok iyi değil mi? Saat 10:27 ve şarjım 5. Çok güzel. Bir yere atlayıp geleceğim. Şu okula atlasam yeterli bence. Biraz grip oldum da neyse. Bir şey olmaz. Hop atladım. Şöyle inelim. Yavaş yavaş okula ineceğim. %5 ve oyun kasmaya başlar.
Şu an keşke şarja takaydım diyorum. Uzi'nin şekli değişmiş. Güzel. Şuraları bir lootlayayım da ben. Güzel oldu bak, bu çok güzel oldu işte. Ehilerle bu aralar hiç görüşemiyorum. Okullar başladığından beri hiç görüşemiyorum. Geceleri yapmıyoruz bu aralar. Çünkü ben istemiyorum daha doğrusu bu ara gece falan yapmayı. Çünkü Discord sunucusunda RP yapıyorum sürekli. Çok eğlenceli. Gelmek isterseniz ben sunucunun linkini atarım. Sağdan ses var. Buraya mı geliyorsun sen? Şuralarda bir yerde. Altımda.
Sen beni mi öldüreceksin? O 14 güzel. Bu kalsın. Ya da hadi mutantı değiştir, UMP'yi al. Mutant çünkü şey, mutantı da sniper olarak kullanabilirsin de. Göremiyorum ya. Gözlüğümü takmadım. Ondandır belki. He oldu canım. Beni o kadar kolay öldürebileceğim mi sanki? Ne aldım lan ben bundan? Oo, oyun jetonu güzel. Bu kalsın. Kaç şarjım var? 3. Okulun içine gireceğim. Şuraya yatış. Geliyorum hemen gençler. Evet gençler, geri döndüm. Geldiğim gibi de zaten adam geldi önüme. Hop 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 hop. Eğilme, kalk. Güzel ya, güzel güzel. Dur şunu al. Yavaş yavaş okulu da temizliyoruz. Ya. Deagle yani. Boru mu hocam? Götümüzü koruyalım. What the? Bu ne lan? Efsane bir şeymiş bu. Şunu da alayım, belki bir işe yarar. Bütün canımı doldurdu resmen şu an.
Oyunun sesi çok geliyorsa kusuruma bakmayın. Hatta geliyorsa mutlu olun çünkü ben onu daha düzeltemedim. Oo bak şurada bir şey daha var. Oyun jetonu. Bir kere oyuna bakayım ne gelecek. Bir kere daha oyna. Oha. Oyna oyna, zaten bu jetonlar ne işe yarıyor. Geliyorum ben. Evet gençler, ufak bir sıkıntı çıktı. Bizim kediler kavga etti falan. Onu durdurmam gerekti. İşime yarayacak bir şey. Heh. Oo, bu da güzel. İşte budur. Bu kadar basit. Artık okuldan gidelim. Bu kadar basit abi ya. Bakayım video kayıtta mı? Kayıtta. Tamam. Şurada ne var çok merak ettim ya. Ben gidiyorum oraya. Ta alanın kapanmasını. Daha çok var alanın kapanmasına. Belki bir işime yarayacak bir şey vardır. Ya ses kasma benden sorulur ya. Tıh.
6 kill. Güzel. Şaka yapıyorsun değil mi? Sen şaka yapıyorsun değil mi? Bu ne oğlum? Oha. Şuraya gideceğim. Oyun jetonum var. Kullanacağım. Hastır be. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Burası ne? Lan? Bineceğim ya. Çalıştır. Ama hastır hocam. Lan uçuyorum lan. Ya gereksiz şu an. Ben Scar kullanmayı daha çok seviyorum. Lan olmazsa ehilerle bir oynayak biz bunu ya. Ehileri çağırayım oynayak valla. Bu ne abi? Seni de al. Ya çantada yer mi yok? Çıkar. Altı medkit'i ne yapayım abi ben? Bırak. Lan hayır. 4 tane sana al. Oo. Adam var.
Hop yedileş. Güzel. Çok güzel. Dıt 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 dıt. Ben yaptım pardon. Ay inanmıyorum. Ciddi misin? Attım mı ben onları? Hepsine. Yo. Evet atmışım. Neyse ya iki tamam var zaten. Aha o takıldı. Burada bir şey kalmamış ya. Artık böyle gidelim. Şu tarafa. Şu evlerin, şu eve girilmiş midir lan acaba? Hala loot peşindeyim abi. Tıt. Bot. Oh, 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 oh. Şuradan belki bir şey çıkar abi. Hop 4x al. Abi kaç tane 4 şeyim oldu lan? Bakayım. 4x al. Şöyle şunu tak. Şuna 2x'i tak abi. Tamamdır. Güzel güzel. 9 kill. Güzel. Çok güzel hem de. Bence çoğu bottu. Siz bana yazarsanız çok mutlu olurum. Bence çoğu bottu. Hatta hepsi de bot olabilir, bilmiyorum. Yoksa ben şu an ölmüştüm yani. Siz bana yazarsanız olmazsa. Bir de böyle oynayayım ya. Hep üçüncü şahıstan oynuyorsun. Ya abi bu tam canlar ne böyle ya? Her yerde tam can var.
İyi. Tamam, ben şöyle şu tarafa geçeyim. Oturayım şöyle. Şu tarafa. Gelenleri izleyeyim. Nasıl fikir? Mal gibi geliyor önüme. Ya o da mı bot şimdi? Ya boş ver. Kaldı 6 kişi. Şuraları gözlemem lazım. Şu taraflardan da gelebilirler. Bir kapat.
Bir drop daha geliyor. Nereye bırakacak merak ettim. Eğer buraya bir dur, ben o drop'u alırım hocam. Ben o drop'u alırım. Çok yakın, kesinlikle alırım ben o drop'u. Ya da ne alması? Ben şuraya saklanayım. Aynen, ben şuraya saklanayım. Bu arada işareti kaldırayım da unuttum. Hop. Şöyle drop'u görebileceğim yere yat. Şimdi gözle bakalım. O drop'u almaya gelirler bence. İlk önce ben bir bakayım içine de. Belki AVM falan vardır. Derken AVM'nin olması. Hayır, niye Scar'ı bırakayım? Alın ha. Güzel. Güzel güzel, çok güzel. Çok çok güzel oldu bu. İşte bu. Şuna 4x tak. Sonra yürü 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 yürü. AVM ile tek atacağım herkese. Yeah. Oh, en tepede benim zaten. Çok güzel oldu. Alanı bana verdi. Şöyle bakayım etrafa bir ben. Hadi hadi hadi. Bitireyim şu oyunu. 3 kişi kalmış. Neredesiniz? Bakayım kaç dakika olmuş? 25 dakika olmuş. Hadi. Aksiyon istiyorum hocam. Derken aksiyonun kendisi geldi bana.
Bunların hepsi bot. Buna karar verdim. Ben niye 8x'i buna takmayayım be ya? Bir kişi kaldı. Hadi. Görün bana. Neredesin? Hello. Hello. Neredesin? Cano neredesin? Hello. O Cano neredeymiş? Nay nay. Son adamı Deagle'la öldüreceğim. Nerede bu Cano? Acaba nerede ki? Gelsene. Şu alana gideyim. Şu mantar evin içine gelecek. Ay yerimi belli ettim. Ya belli edip zaten adamı tek atacağım. Ben niye bunu öldürüyorsam? Bot. Evet gençler. Çok iyi oynadık. 13 leşimiz var. Efsaneyiz ya. Hadi geçeyim artık. Çorba parası iyi çıktı ha. Ve videoda bir winimiz yok mu? Yani bir win almadan olmazdı yani. Değil mi? Sonra aç. Neyse gençler, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sakın korona olmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.